Tuna Kamhi T V izleyeceğiniz yayını sunar. PLEROMA ve GNOSTISIZM. PLEROMA, eski Yunanca'da kullanılan dolgunluk anlamına gelen bir sözcüktür. Erken Hristiyanlık, GNOSTISIZM ve erken Kabala'da da karşımıza çıkar. PLEROMA kavramı ilkel kozmosu veya manevi evreni Tanrı'nın ve ilahi güçlerin bütünü olarak görür. Erken Hristiyanlıkta Mesih'te yaşayan Tanrı'nın bütünlüğü, doluluğu anlamındadır. PLEROMA diyagramı aslında maddi dünyanın dayandığı ideal bölgeyi tanımlayan Yunanlı filozof Platon'dan alınmıştır. Bu anlamda PLEROMA diyagramı, kozmosun yaratıcı güçlerinin veya ideal kozmosun haritasının diyagramıdır. Ruhu temsil eden üçgen ve maddeyi temsil eden kare. Bu sembolde pentat düzen ve kaos kavramını, hatta daha fazlasını bulabilirsiniz. Bunlar Pleroma'nın gizli sembollerinden sadece bazılarıdır. GNOSTISIZM terimi çoğunlukla Hristiyanlığın ilk döneminde ikinci yüzyılda öne çıkan felsefi ve dini hareketleri tanımlayan bir terimdir. Antik Mısır'da Hermetizm, Antik Yunan'da ezoterizm, İran'da Zerdüştlük, bazı Doğu geleneklerinin benimsediği mistik felsefenin genel adıdır. Gnostik mitler Pleroma'yı manevi bir alem ya da hepsi sonsuz ışık olan ilkel kozmos olarak tanımlar. Yaratılışın gerçek kaynağı veya PLEROMA, materyalist dünyada ve her insanda var olan bir kıvılcım olarak ifade edilir. Bu kavram Adem ve Havva'nın, Kabala'nın ve elbette Nag Hammadi kutsal metinleri ve bin dokuz yüz kırk beşte Mısır'da keşfedilen Thomas İncil'i gibi Gnostik yazıların hikayesinde bulunabilir. Gnostikler kendi içlerinde Pleroma'dan atılan ilahi kıvılcımlar barındırdıklarına ve Mesih'in Gnostiklere gerçek kimliklerinin bilgisini öğretmek için Pleroma'dan gönderildiğine inanıyorlardı. Bu inançlar on iki on dördüncü yüzyıllar arasında Güney Avrupa'daki Katarlar, yani saf olanlar tarafından yeniden canlandırıldı.
İki tanrı ile aynı dualist yaklaşıma sahiptiler. Kötülüğe karşı iyi. Katarlar iyi tanrının iyilik yapma gücünün kötü tanrının eserleriyle sınırlı olduğunu ve tam tersi bir çeşit yin-yang konseptinde olduğuna inanıyorlardı. İnsan, vücudumuz da dahil olmak üzere tüm maddeler Demiurge tarafından yaratıldı. Ve insanlar aslında baş melek Mikail ordusuna karşı savaşmak için bu sahte yaratıcı tarafından baştan çıkarılmış meleklerdi. Ve yenilgilerinden sonra Katarlar meleksel statüye kavuşmak için kişinin maddi benlikten tamamen vazgeçmesi gerektiğine inanıyordu. Biri bunu yapmaya hazır olana kadar maddi dünyada yaşamak için dizayn edilen bir reenkarnasyon döngüsüne sıkışmış olacaktı. Benzer anlatımlar pek çok din ve inançta görülebilir. Budizm, Taoizm bunlardan birkaçıdır.